Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dairenizi nasıl düzene sokacağınız hakkında konuşacağız. Dairenizi düzenlemek, sadece temizlik yapmak değil, aynı zamanda eşyalarınızı organize etmek ve yaşam alanınızı daha konforlu hale getirmek anlamına gelir. Bu videoda dairenizi düzenlemek için kullanabileceğiniz pratik ipuçlarını ve püf noktalarını paylaşacağım. Öncelikle dairenizi düzenlemeye başlamadan önce neyi başarmak istediğinizi belirlemeniz önemlidir. Dairenizi daha düzenli ve ferah hale getirmek mi istiyorsunuz? Yoksa belirli bir alanı mı düzenlemek istiyorsunuz? Hedeflerinizi belirledikten sonra işe koyulabilirsiniz. İlk adım, dairenizi temizlemektir. Tozunu alın, süpürün ve paspaslayın. Bu, dairenizi düzenlemeye başlamadan önce yapmanız gereken önemli bir adımdır. Çünkü temiz bir ortamda düzenlemek daha kolaydır. İkinci adım, eşyalarınızı organize etmektir. Eşyalarınızı kategorilere ayırın ve her kategori için ayrı bir yer belirleyin. Örneğin, kitaplarınızı bir kitaplıkta, kıyafetlerinizi bir dolapta ve elektronik cihazlarınızı bir sehpanın üzerinde tutabilirsiniz. Üçüncü adım, dairenizi dekore etmektir. Dekorasyon, dairenizi daha konforlu ve sık hale getirmenize yardımcı olur. Duvarlarınızı boyayabilir, yeni perdeler takabilir ve bitkiler ekleyebilirsiniz. Son olarak, dairenizi düzenli tutmak için bir sistem oluşturun. Eşyalarınızı kullandıktan sonra yerine koyun ve düzenli olarak temizlik yapın. Bu, dairenizi uzun vadede düzenli tutmanıza yardımcı olacaktır. Bu videoda dairenizi düzenlemek için kullanabileceğiniz pratik ipuçlarını ve püf noktalarını paylaşacağım. Dairenizi düzenlemek için kullanabileceğiniz bazı ek ipuçları şunlardır. Küçük adımlarla başlayın. Dairenizi bir kerede düzenlemek zorunda değilsiniz. Küçük adımlarla başlayabilir ve her gün veya hafta sonu bir alanı düzenleyebilirsiniz. Yardım alın. Dairenizi düzenlemek için bir arkadaşınızdan veya aile üyenizden yardım alabilirsiniz. Bu, işi daha hızlı ve kolay hale getirmenize yardımcı olacaktır. Mola verin. Dairenizi düzenlemek yorucu bir iş olabilir. Bu nedenle mola vermeyi ve kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Sabırlı olun. Dairenizi düzenlemek zaman alır. Bu nedenle sabırlı olun ve kendinize zaman tanıyın. Umarım bu video, dairenizi düzenlemek için size yardımcı olur. Dairenizi düzenlemek için başka ipuçlarınız varsa, lütfen yorumlarda paylaşın. Öncelikle dairenizi düzenlemek için bir plan yapmanız gerekiyor. Bu plan, neleri yapacağınızı, hangi sırayla yapacağınızı ve ne kadar zaman ayıracağınızı belirlemenize yardımcı olacaktır.
Planınızı yaparken, dairenizin büyüklüğünü, ne kadar eşyanız olduğunu ve ne kadar zaman ayırabileceğinizi göz önünde bulundurun. Dairesini düzenli tutmak için ne sıklıkta temizlik yapmanız gerektiği, dairenizin büyüklüğüne, ne kadar eşyanız olduğuna ve ne kadar zaman ayırabileceğinize bağlıdır. Eğer daireniz küçükse ve çok fazla eşyanız yoksa, haftada bir kez temizlik yapmak yeterli olabilir. Ancak, daireniz büyükse ve çok fazla eşyanız varsa, haftada 2 veya 3 kez temizlik yapmanız gerekebilir. Dairesini düzenlemek için, öncelikle çöplerin nerede daha çok görüldüğünü belirlemeniz gerekiyor. Bu, çöpleri daha kolay toplamanıza ve düzenlemenize yardımcı olacaktır. Çöplerin en çok görüldüğü yerler genellikle mutfak, banyo ve oturma odasıdır. Çöpleri topladıktan sonra, bunları çöp kutusuna atmanız gerekiyor. Çöp kutusunu düzenli olarak boşaltmanız, dairenizin temiz ve düzenli kalmasına yardımcı olacaktır. Mutfak, dairenizde çöplerin en çok görüldüğü yerlerden biridir. Mutfakta çöplerin en çok görüldüğü yerler genellikle tezgah, lavabo ve çöp kutusudur. Mutfaktaki çöpleri düzenli olarak toplamanız, mutfağınızın temiz ve düzenli kalmasına yardımcı olacaktır. Fırın, dairenizde çöplerin en çok görüldüğü yerlerden biridir. Fırında çöplerin en çok görüldüğü yerler genellikle fırın tepsisi, fırın rafı ve fırın içi duvarlarıdır. Fırındaki çöpleri düzenli olarak temizlemeniz, fırınınızın temiz ve düzenli kalmasına yardımcı olacaktır. Mobilya düzenlemesi. Odada bulunan mobilyaları yeniden düzenleyerek daha ferah bir alan yaratabilirsiniz. Örneğin, büyük bir kanepeyi daha küçük bir kanepeyle değiştirebilir veya gereksiz koltukları kaldırabilirsiniz. Duvarları kullanın, duvarları raflar, aynalar veya tablolar ile süsleyerek hem daha düzenli bir görünüm elde edebilir hem de odanın daha geniş görünmesini saklayabilirsiniz. Depolama çözümleri, soba içinde bulunan eşyaları düzenlemek için farklı depolama çözümlerinden yararlanabilirsiniz. Örneğin, çekmeceli dolaplar, sepetler veya kutular kullanarak eşyaları kategorilere ayırabilir ve daha kolay erişebilirsiniz. Dolapları temizleyin. Mutfak dolaplarını düzenlemeye başlamadan önce, dolapları tamamen boşaltın ve temizleyin. Bu sayede, dolapların içinde ne kadar yer olduğunu daha iyi anlayabilir ve eşyaları daha verimli bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Eşyaları kategorilere ayırın. Mutfak eşyalarınızı kategorilere ayırın. Örneğin, tabaklar, çatal bıçaklar, tencereler ve tavalar gibi. Her kategori için ayrı bir dolap veya raf belirleyin. Dikey depolama çözümleri kullanın. Mutfak dolaplarında dikey depolama çözümlerinden yararlanarak daha fazla eşya yerleştirebilirsiniz. Örneğin, tencereleri ve tavaları duvara monte edilmiş askılara asabilir veya çekmecelere bolucular ekleyebilirsiniz.
Dağınıklığı toplayın. Yaşam alanlarında bulunan dağınıklığı toplayarak ise başlayın. Gereksiz eşyaları kaldırın, kirli çamaşırları yıkayın ve yüzeyleri temizleyin. Mobilyaları düzenleyin. Yaşam alanlarında bulunan mobilyaları yeniden düzenleyerek daha ferah bir alan yaratabilirsiniz. Örneğin, büyük bir sehpayı daha küçük bir sehpa ile değiştirebilir veya gereksiz koltukları kaldırabilirsiniz. Depolama çözümleri, yaşam alanlarında bulunan eşyaları düzenlemek için farklı depolama çözümlerinden yararlanabilirsiniz. Örneğin, kitaplıklar, çekmeceli dolaplar veya sepetler kullanarak eşyaları kategorilere ayırabilir ve daha kolay erişebilirsiniz. Giysilerinizi ayıklayın. Gardırobunuzda bulunan giysileri ayıklayın. Artık giymediğiniz veya size uymayan giysileri bağışlayın veya satın. Giysilerinizi kategorilere ayırın. Giysilerinizi kategorilere ayırın. Örneğin, pantolonlar, gömlekler, elbiseler ve ceketler gibi. Her kategori için ayrı bir çekmece veya raf belirleyin. Dikey depolama çözümleri kullanın. Gardırobunuzda dikey depolama çözümlerinden yararlanarak daha fazla giysi